Avrupa Müslüman Forumu altı Şubat'taki depremlerin ardından tüm dünyayı Türkiye'ye etkin bir şekilde yardım etmeye çağırdı. Avrupa Müslüman Forumu'ndan yapılan yazılı açıklamada Brüksel'de Türkiye'deki afet bölgelerine destek için Uluslararası Bağışçılar Konferansı düzenlendiğini anımsatarak depremler sebebiyle on binlerce kişinin hayatını kaybettiğini, binlerce ev ve altyapının yok olduğu belirtildi. Türk halkının bu kadar büyük bir sorunla tek başına mücadele etmesinin zor olduğuna işaret edilen açıklamada, dünya toplumu bu konuda mümkün olan yardımı sağlamakla, Türkiye Cumhuriyeti'ne yardım etmekle ve etkili yardım sağlamakla yükümlüdür ifadesi kullanıldı. Açıklamada tüm dünyaya başta finansal destek olmak üzere Türkiye'ye etkin bir şekilde yardım sağlanması çağrısı yapıldı. Afet bölgelerinde yaşayan vatandaşların bir an önce yaşanabilir konutlara kavuşmasının ve altyapının modernize edilmesinin Avrupa ve Orta Doğu sınırlarında istikrarın sağlanması için önem taşıdığı vurgulandığı açıklamada, bu stratejik bölgede istikrar tüm çevre ülkeler için önemlidir uyarısında bulunuldu. Açıklamada Türkiye'nin yakın zamanda bu sorunun üstesinden gelmesinin umulduğu belirtilerek dünya toplumu bir kenara çekilmeyip Avrupa ile Orta Doğu arasında bir köprü olan Türkiye'nin özellikle Güneydoğu bölgesinin istikrarlı olması ve Büyük Avrupa, Büyük Orta Doğu gibi bu kadar önemli iki dünya bölgeleri arasında kültürel, sosyal, ekonomik bir köprü olarak güçlenmesi için tüm etkin yardımı sağlayabilecektir değerlendirmesi yapıldı. Almanya'nın Baden-Württemberg eyaletine bağlı Heilbronn kentindeki DİTİB Merkez Camisi hocaları Selman Soylu, Eyüp Yoldan ve Yönetim Kurulu'nun almış olduğu karar doğrultusunda on bir ayın sultanı Ramazan ayı süresince her gün altı ailenin iki yüz elli euro ödeyerek Müslüman vatandaşlara ve ihtiyacı olan gayrimüslimlerin de hidayetine bir vesile olarak ayrım gözetmeksizin iftar yemeği çıkartılacak. Ramazan ayı boyunca depremzedeler ve sel felaketinde mağdur olanlar unutulmayacak, fitre ve zekatlar bölge halkı için toplanacak. Ayrıca Ramazan ayı süresince öğle namazından önce sohbet, öğle namazı sonrası erkekler için mukabele, öğle namazı öncesi kadınlar için mukabele ve cumartesi günleri kız ve erkek öğrenciler için dersler ve sohbetler olacak. Cami yönetiminden yapılan açıklamada depremzedeler için özel kampanyalar düzenleyeceğiz. Bölgeye altı adet konteyner aldık ve yeni konteyner siparişlerimiz devam edecek. Ramazan rahmet ve bereket ayı. Efendimiz buyuruyor ki Ramazan geldiği zaman cennet kapıları sonuna kadar açılır. Cehennem kapıları kapatılır ve şeytanlar da zincire vurulur. Bu da Allah'ın bizlere bir rahmetidir. Ramazan huzur ve dinginliktir. Yardımlaşma, dayanışma ve paylaşmak için esenliktir. Bu rahmet ayını güzel değerlendirip Rabbimizin rızasına kavuşmuş oluruz denildi.
Antakya'nın neredeyse yerle bir olduğu depremde üç çocuk annesi elli iki yaşındaki Şenay Kundak'ın yıllarca Almanya'da çalışarak aldığı beş ev ve bir dükkanı da enkaza dönüştü. Şenay Kundak ve beş kişilik ailesi ise depremden sağ olarak kurtuldu.
sekiz katlı apartmanın dördüncü katında yaşayan Kundak'ın dairesi ilk depremde büyük bir gürültüyle ikinci kata kadar çöktü. Alttaki iki katta kalanlar hayatını kaybederken Kundak'ın ailesi ise balkondan zemine atladı. Depremin ardından büyük bir şok yaşayan aile Bolu'da yaşayan kızlarının yanına gitti. Evinin enkazının kaldırılacağı haberini almasıyla Antakya'ya gelen Kundak üç gündür çalışmaları yakından takip ediyor. Kundak, enkaz arasından yaklaşık bir milyon değerinde ziynet ve para olan çantasını bulmaya çalışıyor. Depreme uykuda yakalandıklarını anlatan Kundak, yaşadıklarını şu ifadelerle anlattı. Bizim bina sekiz katlıydı. Biz dördüncü kattaydık. İki kat aşağıya indik. Bizim altımızdaki katlardaki herkes öldü. on dört kişi vefat etti. Bizim katta çökmeye devam etseydi ölürdük. Almanya'da yaptığım birikimle beş daire ve bir dükkan aldım. Şu an hiçbir dairem kalmadı. Depremin ardından Bolu'ya kızımın evine taşındık. Valilikten bilgi geldi. Enkazın başına gelebileceğimiz yönünde. Burası yaşadığım evde. Enkazda para ve altınlarımı bulmak için geldik. Üç gündür geliyorum ama bir şey bulamadık. Umudumuz da kalmadı. Tozun içinde kaldık. Tüm birikimlerimiz yıkıldı. Elimizde hiçbir şey kalmadı. Bir canımız kaldı. Ona da şükür.
Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından dünyanın dört bir yanından Türkiye'ye yardımlar gitmeye devam ediyor. Bölgeye gönderilen arama kurtarma ekiplerinin yerini artık insani yardımlar aldı. Komşu Yunanistan'da yardım malzemesi gönderen ülkelerin arasında yer aldı. Yunanistan içerisinde başkent Atina'nın da yer aldığı Atika bölgesinden iki yüz elli ton insani yardım malzemesini Türkiye'ye gönderdi. Yardım malzemelerini taşıyan, üzerinde Türkiye ve Yunanistan bayraklarının yer aldığı altmış yedi kamyon İpsala sınır kapısından Türkiye'ye giriş yaptı. Gıda, kıyafet, battaniye ve ilk yardım malzemelerinden oluşan yardım kolileri Edirne Garı'nda deprem bölgesine gönderilmek üzere trene yüklendi. Atika Bölgesi Vali Yardımcısı Vasilis Kokalis, bölgenin ikinci yardım misyonunu Türkiye'ye ulaştırdıklarını söyledi. Malzemelerin yıkıcı depremden etkilenen insanlara yardımcı olmak için Atika belediyeleri aracılığıyla toplandığını belirten Kokalis, komşu Türk halkının yanındayız ve ihtiyaçları olan her konuda yanlarında olmaya devam edeceğiz diye konuştu. Fransa'da Lille şehrine yakın Wattignies kentinde El Emel Derneği bünyesindeki cami hafta sonu kimliği henüz belli olmayan kişiler tarafından yıkıma uğradı. Yapılan saldırıların ardından caminin tavanı ve iç kısımları kullanılamaz hale geldi. Olay, suçluların gerçekleştirmeyi planladıkları eylemden önce binanın elektrik kablolarını önceden kestiklerini ortaya çıkardı. Gerçekleşen tahribata rağmen camide hiçbir şey çalınmadığı öğrenildi. Saldırıyla ilgili soruşturma başlatıldı. Wattignies Belediye Başkanı Pulus, saldırının İslamofobik bir eylem olduğunu düşündüğünü ifade etti. Fransız milletvekili Gerard, Twitter hesabından yaptığı paylaşımda, tahammül sınırlarını aşan bu İslam karşıtı vandalizmi şiddetle kınıyorum ifadesini kullandı.
Almanya'da gaz şirketleri müşterilerine iki katı zamlı fatura göndermeye başladı. Almanya'da pek çok gaz tedarikçisi firma müşterilerini yeni ödeme planıyla şok etti. Firmalar müşterilerine geçen seneye göre iki kat zamlı yeni yıllık ödeme faturası gönderdi. Alman hükümetinin aldığı enerji fiyatları üst sınırlamasının da çok üzerinde olan faturalar sebebiyle müşteriler firmalara itiraz etmeye başladı. Yapılan şikayetlerin medyada yer alması üzerine bir açıklama yapan gaz tedarik şirketleri, fiyatlardaki iki katı artışın fatura işlemlerinin yapıldığı bilgisayar programında otomatik olarak gerçekleştiğini, hükümetin enerji fiyatları üst sınırının bu faturalarda dikkate alınmadığını açıklamak zorunda kaldı. Uzmanlar enerji fiyatlarının geçen seneye göre hem iki katı artmadığını hem de hükümetin enerji yardımları ve enerji üst fiyat uygulaması ile faturaların çok az ancak artabileceğine dikkat çekiyor. Bunun için müşterilerin mutlaka yeni ödeme planlarını kontrol ederek olağan dışı bir artış fark etmeleri halinde itirazda bulunmalarını istiyor. İngiltere Kralı üçüncü Charles'in Almanya ziyareti öncesinde Almanya'da yapılan bir ankete göre Almanların yüzde sekizi devlet başkanı makamında Cumhurbaşkanı yerine bir kral ya da kraliçenin bulunmasını istiyor. Kamuoyu araştırma şirketi Forza'nın yaptırdığı anket, Almanların yüzde seksen dokuzluk çoğunluğunun ise Almanya'da parlamenter monarşiye sıcak bakmadığını ortaya koydu. Habere göre kral ya da kraliçeyi Cumhurbaşkanına tercih eden katılımcılar arasında sağ görüşlülerin öne çıktığı belirtildi. Sağ siyasi görüşe sahip katılımcılar arasında yüzde on beş, sağ popülist A F D seçmeni içerisinde de yüzde on dörtlük kesimin parlamenter monarşiye eğilimli olduğu kaydedildi. En düşük oran yüzde üç ile Yeşiller Partisi seçmeninde çıktı. Ancak kral ya da kraliçenin sembolik devlet başkanlığı görevini yürüttüğü İngiltere modeline destekte bir artış olmadığı ortaya çıktı. Forza'nın iki bin on beş yılında yaptığı ankette katılımcıların yüzde dokuzu parlamenter monarşiden yana tercih yapmıştı. İngiltere Kralı üçüncü Charles, Mayıs ayındaki resmi taç giyme töreni öncesinde Mart ayı sonunda Almanya'yı ziyaret edecek. Forza anketi on altı on yedi Mart tarihlerinde bin beş kişiyle yapıldı. Almanya'da aşırı sağcıların işlediği suçlar yeniden artışa geçti. yirmi bir Mart Uluslararası Irkçılıkla Mücadele Günü vesilesiyle aşırı sağcıların işlediği suçlara ilişkin Federal Meclis'e sunulan soru önergelerine hükümetin verdiği cevaplardaki ve Federal Kriminal Dairesi'nin hazırladığı raporlardaki verilere göre Almanya'da aşırı sağcılar iki bin on yedi yılında yirmi bin beş yüz yirmi, iki bin on sekiz yılında yirmi bin dört yüz otuz bir ve iki bin on dokuz yılında yirmi iki bin üç yüz kırk iki suç işlediği kayıtlara geçti. iki bin yirmide yirmi üç bin altı yüz dörde yükselerek rekora ulaşan aşırı sağcıların işlediği suç sayısı iki bin yirmi bir yılında yirmi bir bin dokuz yüz altmış dört olarak belirlendi. Aşırı sağcıların işlediği suç sayısı iki bin yirmi ikide yeniden artışa geçerek yirmi üç bin seksen üç olarak saptandı. Konuya ilişkin nihai rapor gelecek aylarda açıklanacak.
Söz konusu suçların önemli bölümü propaganda suçu olarak kayıtlara geçerken aşırı sağcılar iki bin yirmi iki yılında bin yüz otuz sekiz şiddet eylemi gerçekleştirdi. Almanya'da iki bin yirmi iki yılında camilere ve Müslümanlara karşı en az beş yüz altmış dokuz suç işlendi. Alman hükümetinin soru önergelerine verdiği cevaplara göre ülkede İslam karşıtı suçlar kapsamında iki bin yirmi iki yılının ilk çeyreğinde yüz on iki, ikinci çeyreğinde yüz otuz iki, üçüncü çeyreğinde yüz yetmiş dört ve dördüncü çeyreğinde ise yüz elli bir suç kaydedildi. Bunların halkı kışkırtma, yaralama, hakaret, tehdit, mala zarar verme veya anayasaya aykırı semboller kullanma gibi suçlar olduğu belirtildi. Müslümanlara yönelik yapılan saldırılar kapsamında yirmi beş kişi yaralanırken iki bin yirmi iki yılının ilk çeyreğinde dokuz, ikinci çeyreğinde on bir, üçüncü çeyreğinde on dört ve dördüncü çeyreğinde on bir olmak üzere geçen sene en az kırk beş kez camilere saldırıda bulunuldu. Avrupa Birliği üye ülkeler ile Türkiye'nin de aralarında bulunduğu bazı ülkelerden on sekiz yaşındaki otuz beş bin gence Avrupa'yı gezebilmeleri için ücretsiz tren biletleri verecek. Avrupa Birliği'nin Erasmus Plus programı kapsamındaki Discover E U projesi çerçevesinde on sekiz yaşındaki gençler internet üzerinden başvurarak otuz güne kadar geçerli ücretsiz bilet kazanma şansı elde edebilecek. Ücretsiz tren biletleri Avrupa Birliği üyesi ülkelerin ve Erasmus Plus programına dahil olan ülkeler İzlanda, Liechtenstein, Kuzey Makedonya, Norveç, Sırbistan ve Türkiye'nin vatandaşı olan veya bu ülkelerde yasal olarak ikamet eden gençlere sağlanacak. Bunun için bir Temmuz iki bin dört ile otuz Haziran iki bin beş arasında doğanların ilgili sayfada kısa sınavda sorulan soruları yirmi dokuz Mart iki bin yirmi üç tarihine kadar cevaplaması gerekiyor. Seçilen gençler biletlerini on beş Haziran ile otuz Eylül arasında en fazla otuz gün boyunca Avrupa ülkelerinde kullanabilecek. Avrupa Birliği'nin iki bin on sekiz yılından beri sürdürdüğü proje kapsamında bugüne kadar yaklaşık iki yüz bin gence ücretsiz tren bileti verildi. Avusturya'da motorlu taşıtlar yasasında yapılan değişikliğe göre direksiyon başında cep telefonu yasağı, emniyet kemeri veya kask takma mecburiyeti gibi trafik kurallarını ihlal edenlere verilen cezalar önemli ölçüde artırılacak. bir Mayıs'ta yürürlüğe girmesi planlanan değişikliklere göre Avusturya'da motorlu taşıtlar yasasında kapsamlı bir değişiklik yapıldı. Emniyet kemeri ve kask takmayanlar otuz beş euro yerine elli euro ceza ödeyecek. Araç kullanırken cep telefonu kullanmanın cezası da artacak. Direksiyonda cep telefonu kullanmanın cezası elli eurodan yüz euroya, emniyet kemeri takmamanın cezası ise otuz beş eurodan elli euroya çıkartılacak. İçişleri Bakanlığı'nın verilerine göre iki bin yirmi iki yılında yaklaşık yüz otuz bin beş yüz kişi direksiyon başında telefon kullanırken yakalanmıştı.
Almanya'nın Baden-Württemberg eyaletine bağlı Pforzheim'daki radikal bir Hristiyan grup eşcinseller için ölüm cezası talep etti. Radikal Hristiyan grup sosyal medya platformunda eşcinsellerin idam edilmesini talep eden bir gönderi yayınladı. Grup, eşcinselliğin bir günah ve Tanrı'nın ölüm cezasıyla cezalandırdığı bir utanç olduğuna inanıyoruz. Devlet idam cezasını uygulamaktan sorumlu mesajını paylaştı. Grubun üyeleri polis tarafından gözaltına alındı. Bazı üyeler verdiği ifadelerde mesajın bir şaka olduğunu ve gerçekten eşcinsellerin idam edilmesini istemediklerini söyledi. Pforzheim Savcılığı halkı kin ve düşmanlığa tahrik etmek suçlamasıyla dava başlattı. Radikal gruba karşı Alman halkının tanınan Hristiyan din adamları da tepki gösterdi. Almanya'da eşcinselliğin suç olmaktan çıkması ve eşcinsel evliliklerin yasal hale gelmesi gibi önemli adımlar atılmış olsa da eşcinsellere yönelik homofobik saldırılar hala devam ediyor.